Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Köyde Yaşam'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ikinci bölümünde demir arayışını güzel sonuçla bulamadık. O yüzden üçüncü bölümde ben abimle de konuştum, kanal sahibiyle de konuştum. Dördüncü bölümde kendisiyle, yani abimle kendisiyle Ee, canavar avlayacağız. Evet, ben gene madene inmek istiyorum. Maden, maden. Ben buradan inmek istiyorum arkadaşlar. Yani su gelmez değil mi? İnşallah gelmez. Ben yine de buradan inmek istiyorum. Evet, hadi. İn, in, devir kopmaz, in, in. Oh, oh, diamond. Diamond çıktı, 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 çıktı. Oo, Adana, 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 Diamond merkez patlıyor herkes. Abi, da, abi niye bu kadar kolay oldu ya? Ben bunu daha arayacağız sanmıştım. Abav. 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 Abi çok kolay ama. Abi bu kadar, ben niye bu kadar kolay, niye bu kadar kolay bitti? Abicim. Niye bu kadar? Abi oyun bitti işte. Oyun bitti demeyeyim de video bitti işte. Bulduk gitti. Sandıkta gözüm kalsın. Sende ne var? Abo! Yardır abi, al şunları al. Abi kırk sekiz tane stick. Mod mu? Hayır, mod değil arkadaşlar. Dediğim gibi Görkem yazdım. Görkem. Modda değil bu arkadaşlar. Abo. Yardırdık arkadaşlar, bize bir şey oluyor. Abi. Michael, Michael. Ama ben şu an şoktayım. Ben şu an manşetteyim. Zaten kömürleri bulmuştum. Nasıl ama ya? Abo, abicim. Bir abim de bana ha. <coughs> Aa, sesi kız kız. Pardon arkadaşlar, ses açıkmış. Baksana.
Bu abimin giysilerini şuraya koyayım. Abiminki, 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 abiminki. Ee, abi altınlar zıpıttı çıktı ya. Şunlar gel, sen gel. Sen de gel. Sen de gel. İlk önce bir altına dönüştürelim. Bir de demire dönüştürelim. Köylüler siz mi yaptınız lan? Bacım. Siz şunu atsam alır mısınız? Şunu versem alır mısınız? Dur. Şunu. Diamond mı istiyorsun illa lan? Ha, bu altın istiyor. Diamond mı istiyorsun? Al. Al sana diamond al. Abi köylüler mi yaptı artık ben de bilmiyorum. Ama müthiş bir şey. Oh oh suyundan da oh oh buyundan da. Niye en aşağı indin? O kırk dokuz oldu ya. Bir de koy. Bir tane bot eksik mi ne? Sen koy, sen koy, sen gel. Sen koy öyle. Bir. Abiminkileri buldu her şey. Dur, benimkinde bot eksik bir tek. Şimdi bir de benim silahlarımı yapayım. Abimin silahları diamond falan orada. Sıra benim silahlarımda. üç e, kazma, üç balta, iki de kılınç. Stick de alalım. Yalnız çok güzel yardırdık. iki, dört, altı. Tam yetecek. Çünkü hesapladım. Evet, tam yetti. Bir tane arttı. Aman nasıl olduysa artık. Ben şu an çok şoktayım. Bir de ben hemen bir duyuru yapayım bunu. Abim de inşallah kabul eder. Biz dördüncü bölümde e, şey yapacağız. Abimle zombilerle falan savaşacağız. Şimdi şey yapımı, büyü masası yapımı, her şeyimizi büyüleyeceğiz. Seviyede kasacağız. Obsidian bir, bir, iki, üç, dört. dört tane, evet. dört tane obsidian zaten var, tamam. iki tane diamond book. Kitap. Şimdi kitabın nasıl, bir tane deri, sen gel yanıma.
Üç tane de kağıt. Paper. Kağıt nereden yapılıyordu arkadaşlar? Neyse, şu an onu kafama takmak istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok kolay oldu e, demir, diamond ve altın bulmamız. Evet arkadaşlar, öbür videoda görüşmek üzere. Dördüncü bölümde de abimle birlikte çekeceğiz. Bay bay.